Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde gerçel sayılar ile ilgili ÖSYM tarzında sorular 2'nin çözümlerini yapmaya çalışacağız. Toplamda 8 sorumuz var ve ilk sorumuz şöyle. Aşağıdaki ABC kutucuklarına temel 4 işlem sembollerinden herhangi biri getirilecektir. Eşitsizliğinin sağlanabilmesi için A, B, C ve C sembolleri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar burada tabi 6 ve 8 var, 15 var. Şimdi ben burayı toplama koysam 6, 8 de 14, 15'ten büyük olma şansı yok. O yüzden toplama olamaz. Kesinlikle çarpma olacak. Doğru mu? Burada bu kese bunu tespit ettik. İkincisinde 12 ile 3'ü toplasam 15 eşit olacak, küçük olmayacak. O yüzden toplama da olamaz. Doğru mu? Gitti. Çıkarma olacak kesin yani. İkinciyi de belirledik. Onun haricinde 16'dan 2'yi çıkarsam 12'den 3 çıktı zaten 9. Mümkün mü yani 16'dan 2'yi çıkardığımda 14 olması, küçük olması 9'dan mümkün değil. O zaman bu da bölme olacak. Doğru cevap C şıkkı. 6 kere 8 48, 48 büyüktür 15, 15 büyüktür 12'den 3 çıktı 9, 9 büyüktür 16 2'ye böl 8 şeklinde olacaktır. Gayet basit. 4 işlem sembollerinden her bir aşağıdaki kutulara her kutuya farklı bir sembol olacak şekilde yerleştirildiğinde her iki eşitlik de sağlanmış oluyor. Buna göre A ve B pozitif tam sayıları kaçtır? Benim ilk aklıma gelen arkadaşlar şu oldu. 36'yı 3'e bölersek 12. 6 çarpı 2 12. 2 ile 8'i toplarsak 10. Tamam mıyız? 15'ten 5'i çıkartırsak 10. O zaman arkadaşlar A 2'dir, B 5'tir. Benim ilk aklıma gelen bu oldu. Nedense yani. Çünkü 36'yı çıkarsak 33 olur. Çarpsak olmaz. Yani bir sayı büyür. O yüzden ilk başta 36'yı 3'e bölmek de gayet mantıklı. 12 oluyor. Orada A12'de 6 vesaire katı olur. O yüzden bu şekilde düşündüm. Doğru mu? 2A doğru arkadaşlar. Devam edelim. Aşağıdaki A ve B boşluklarına sırasıyla 1 ve 2 nolu parçalar yerleştirilip işlem yapıldığında KLM negatif değerler oluyor diyor. Negatif değerler oluyormuş. Şimdi o zaman buna göre A ve B boşluklarına sırasıyla 2 ve 3 nolu parçalar yerleştirilirse elde edilen KLM değerlerinden hangilerinin kesinlikle işaretleri kesinlikle bulunabilir? Mesela burada bakıldığı zaman A çarpı C negatifmiş. 1 ve 2 nolu yerleştirildiğinde hepsi negatif oluyor. O zaman A çarpı C negatif. Doğru mu? B artı C de negatif. B artı C de negatif.
A eksi C de negatif. Yani şimdi şöyle bir şey. Atıyorum A ve C işaretlerine baktığımız zaman, A ve C işaretlerine baktığımızda yani ne olabiliyor? A pozitifken B negatif, A negatifken B pozitif. Doğru mu? Şimdi burada C negatifken A pozitif olabilir. Negatif de olabilir. Bilmiyoruz. A, C pozitifken aynı şekilde negatif olabilir. B negatif olur. Kesinlikle C pozitifken B negatif olur. Kesin yani. Neden? Çünkü başka türlü de B artı C'yi negatif yapamayız. Doğru mu? Ama A eksi C'de baktığımız zaman artı eksi eksi C pozitif olur ama bu olmaz. Demek ki A'nın işareti negatifmiş. B'nin işareti negatifmiş. C'nin işareti pozitifmiş. Bu kesin. Çünkü artıdan eksi eksi çıkarsa eksi eksi artı yapar, negatif olamaz. Bu ilk birincisi gitti. O yüzden işaretler kesinlikle bunlar arkadaşlar. Doğru mu? Şimdi baktığımız zaman A çarpı B. A çarpı B olacak 2 ve 3. C artı A olacak. C eksi B olacak. Şimdi A çarpı B pozitif. Kesinlikle bulunur. K'nın işareti bulunur. Neden eksi eksi artı yapar? Doğru mu? K bulunur. K bulundu. Doğru mu? Bu şekilde. Başka şansımız yok. Sonra L'ye baktığımızda C artı A. O birisi eksi birisi artı. Hepsi olabilir. Bulamayız. Küçüklük büyüklüğüne göre değişir. L bulunamaz maalesef. L kusura bakma. C eksi B dediğimizde C pozitif, C pozitif, B negatif, eksi eksi artı yapar pozitif. C de M kesinlikle pozitif. M de bulunur. Yani K pozitif oluyor, M de pozitif oluyor. K ve M kesin bulunur arkadaşlar. Ama diğerleri maalesef bulunamaz. Yani K, L bulunamaz. Evet, tek olduğuna göre. O zaman X artı Y de tek. Y artı 2x de tek. Şimdi X, Y tek olması için şimdi burada buraya bakalım hemen. Bakın. Ya tekle tekin çarpımı tek olur ancak. Başka türlü olmaz. 2x burada çift. Çifte neyi toplarsak tek olur? Teki. Y tek. Y tekse x kesinlikle çift. Çifte teki topladığımızda tek olur. Bulduk. O zaman çifte teki çarparsak çift gitti. Olmaz. X çift olduğu için burası da çift. 1 de gitti. 2 de gitti. O zaman yalnız 3. Doğru mu? Çünkü neden? 3x. Burası kesinlikle çift. Burası tek. Çiftten tek çıktı tek. O zaman doğru cevap değişik.
Evet, olduğuna göre ifadelerin hangileri doğrudur? Şimdi 21'in çarpanlarına baktığımızda 1 çarpı 21 21 olabilir. 3 kere 7 21 olabilir. Ama burada sonuçta x kare pozitif ve bir şeyin karesi. O zaman x kare kesinlikle 1. X kare 1. Y ne? 21. Y tek, y pozitiftir. Doğru. Y'nin alabileceği bir değer vardır. Doğru. X iki farklı değer alabilir. Doğru. Neden? Karesi 1 olan iki tane sayı var. Hepsi doğru. Eksi 1 de karesi de 1. 1'in karesi de 1. Nereden anladık hocam? Çünkü bu bir şeyin karesi pozitif. Geriye kalan. Çünkü 3 bir şeyin karesi mi? Tam sayının hayır. 7 bir şeyin karesi mi? Hayır. 21 bir şey mi? Hayır. Tek. Yani x kare bizi kurtardı orada. Bir şeyin karesi olabilen tek şey 1. 1 kere 21 21 o zaman. Y kesinlikle pozitif. Neden? X yani negatif bir sayının karesi bile pozitif olduğu için sıkıntı yok. O zaman y pozitif olması gerekiyor. Negatif olma şansını o yüzden eledik. Her ne kadar tam sayı dese de sadece x negatif olabildi burada. O da zaten yine iki tane değer almasını sağladı. Aşağıda birbirini döndüren çarklar oluşan bir sistem gösterilmiştir. Sistemde bulunan çarkların üzerine eşit aralıklarla dörder tane sayı veya işaret yerleştirilmiştir. Bu sayı ve işaretler çarklar döndürüldükçe çarkların üzerine gösterilen dikdörtgen şeklindeki boşluklara denk gelip dikdörtgen bölümünde 4 işlem içeren doğru bir eşitlik oluşmaktadır. Buna göre şimdi ABC sayıların toplamı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar mesela bu böyle nereye doğru dönüyor ama şimdi bu böyle dönse bu böyle dönecek. Bu böyle dönecek. Doğru mu? O zaman bu böyle döneceği için bu da böyle dönecek. Şimdi buraya döndü, A geldi. Buraya döndü, B geldi. O zaman A eksi B, A eksi B eşittir 9. Doğru mu? A eksi B eşittir 9. Şimdi buradan devam ediyoruz. Buraya B geldi. Buraya B geldi. Buradan C geldi buraya da. Değil mi? C geldi. B buradan da bölü geldi. B bölü C eşittir 2. B'yi C'ye bölersek de 2 oluyor. Tamam. Burada yine C geldi. Burada bu kez 3 geldi. Burada da ne gelir? Çarpma gelir. 3 çarpı x pardon. 3 çarpı artık çarpı x hem çarpı diyoruz hem x diyoruz. Yanlış bir şey. 3 çarpı C eşittir. Burada kaç oldu? 12 mi? O zaman C 4. Bakın C 4. C 4 ise B 8. B 8 ise A 17. A 17, B 8, C 4. O zaman 17, 8 daha 25, 4 daha 29. 6 C şıkkı. Yani burada birazcık da çarkların yönünü tespit etmekle de alakası var. Yani bu çark böyle dönüyor, bu böyle döner, bu da böyle döner, bu böyle döner. Yani ondan haricinde tek tek döndürüp işlemleri bulmaya çalışacağız. Evet. Olmak üzere sayılarından kaç tanesi x yerine yazıldığında o yazılan o değer için hem A hem B hem de B sayısının işaretleri aynı olur. Şimdi eksi 1 yazılsa eksi 1'in 3. kuvveti eksi 1 olur, bir de başına eksi 1 artı olur. Bu olmaz. Eksi 1 de olmuyor. 2 yazılsa pozitif olur, negatif olur, olmaz. 4 eksi 4 yazılsa eksi 4'ün karesi eksi 4'ün 3. kuvveti eksi 64 bir de artı 64. Bu da olmuyor. Bu da pardon. Bu oluyor. 4'te oluyor. 0'da oluyor. 2 tanesinde oluyor. 0'da niye olmuyor? Ha pardon. 0'da bu 0 oluyor. Bu 1 oluyor. Nötr oluyor. 0 olmuyor. Tamam pardon. Çünkü 0 değil mi? Evet. 0 olmaz. Haklısın. Tamam. 7 devam. ABC gerçel sayılar için bilgiler veriliyor. Buna göre aşağıdaki hangisi yanlıştır? A negatif. AB negatif değil. BC pozitif değil. A, B, C. O zaman A negatif. A çarpı B negatif değilse B ya 0 ya da B negatif. Çünkü 0 çarpı negatif 0. Eksi çarpı eksi artı. Negatif değilse ya pozitiftir ya negatif sıfırdır yani. Doğru mu? Bunları yaptık. B çarpı C'ye bakıyorum şimdi. Pozitif değil. Pozitif değilse ya sıfırdır ya sıfırdır ya da negatiftir. O zaman yani B sıfırken C artı da olur, eksi de olur. Doğru mu? B negatifken B çarpı C pozitif değilse negatifse o zaman artı olur. Sadece. Şimdi A çarpı C kesinlikle yanlıştır. A çarpı C. Eksi ile artıyı çarparsak negatif olabilir. Doğrudur. Sıfır olma şansı var mı? Yok. Yok yani. Tamam, negatif olabilir. Tamam. A, B negatif olabilir. C pozitif olabilir. Doğru. A, B negatif olabilir. C pozitif olabilir. Doğru. Buradaki. A çarpı B çarpı C pozitif olabilir. Olabilir. Eksi eksi artı artı ile çarptık artı olabilir. B küçük B negatif, bu da olabilir. Yani sonuçta küçüklük büyüklükte bir şey diyemeyiz biz. Biz bir şey diyemeyiz. Biz bir şey diyemeyiz. Yani küçüklük büyüklüğünü bilemeyiz. B, A ve B negatif olabilir. C pozitif olabilir. Olabilir. A negatif.
A negatifken B 0. Olmaz. C, E şıkkı. Kesin yanlış. A negatifken B 0 oluyor. Kesin. Kesin yani. A negatifken B 0 oluyor. Evet. Veya eksi oluyor. Yani A negatifken B ya 0 oluyor ya eksi oluyor. Sıfırdan büyük olma şansı yok. Tamam. İki durum var. A negatifken ya B 0 ya eksi. Pozitif olma şansı yok. O yüzden doğru cevap E şıkkı arkadaşlar. Evet gençler, böylelikle ÖSYM tadında sorular 2'yi bitirdik. Bir sonraki dersimizde 3'ü yapacakmışız. 4'ü yaparak devam edeceğiz. Tamam. Bir sonraki ders 3'te görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.